Siyasi partilerin ittifak protokollerini Yüksek Seçim Kurulu'na sunması için verilen bir haftalık süre bugün doluyor. Emek ve Özgürlük İttifakı ile Cumhur İttifakı protokolünü sunacak. Öte yandan YSK'nın seçmenler tarafından aday gösterilmek istenen 11 Cumhurbaşkanı adayının başvurusunu kabul etmesinin ardından başlayan imza toplama süreci de devam ediyor. 27 Mart'ta sona erecek imza toplama süreci ve protokol teslimindeki son durumu tv100 muhabiri Sertaç Murat Koç'tan alacağız. Sertaç, sendeyiz.
18 Mart'ta başlayan seçim takvimi hızla ilerliyor. Bu kapsamda her gün kritik bir eşik daha dönüyor. Bunlardan sonuncusu dün tamamlanmış durumda. Bu kritik önemli tarihlerden bir tanesi de son gün dün saat 17'de tamamlandı. Bu da siyasi partilerce, yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grubu bulunan partilerce gösterilecek adaylara ilişkindi. Bu süreç dün 17 itibariyle tamamlandı. Burada iki isim oy pusulasına girecek. Bunu ifade edebiliriz. O da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Cumhur İttifakı'nın adayı olarak ve Millet İttifakı'nın adayı Cumhuriyet Halk Partisi lideri Kemal Kılıçdaroğlu olarak belirlenmiş durumda. Tabii gözler bugün bir de ittifak yaparak seçime girecek partilere çevrilmiş durumda. Onun süresi de bugün saat 17'de dolacak ve bugün saat 17'ye kadar ittifak yaparak seçime katılmak isteyen partiler bu ittifak protokollerini Yüksek Seçim Kurulu'na teslim etmek zorunda. Anımsanacağı üzere önceki gün Millet İttifakı bu sürenin son gününü, son saati beklemeden ittifak protokolünü Yüksek Seçim Kurulu'na getirmişti diyebiliriz. Bugün saat 15'te Cumhur İttifakı'nın seçime ilişkin ittifak protokolünü buraya getirmesini bekliyoruz. İttifak protokolünde AK Parti, MHP ve Büyük Birlik Partisi'nin olması bekleniyor. Hüdapar'ın daha önce yaptığı açıklamadan dolayı şöyle de bir bilgi var. Hüdapar ittifak protokolünde yer almayacak. Ancak seçimlerde Cumhurbaşkanı seçimlerinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı destekleyeceklerini açıklamışlardı. Milletvekili seçimlerinde ise kendi listeleriyle seçime katılacaklar. Yine bugün saat 17'ye kadar Ata İttifakı'nın başını Zafer Partisi'nin çektiği Ata İttifakı'nın ve Türkiye İttifakı'nın da buraya saat 17'ye kadar gelerek ittifak protokollerini Yüksek Seçim Kurulu'na teslim etmelerini bekliyoruz diyebiliriz. Tabii gözler bir de 100 bin imza sürecine çevrilmiş durumda 3 gündür. 20 Mart'ta başlayan bu trafikte bugün 3. gününde ve devam ediyor. Ona ilişkin de son sayıları, hangi isim kaç imzaya ulaşabildi onu aktaralım hemen. Öncelikle tabii Türkiye genelinde toplanan Tüm imza sayısını, tüm Türkiye genelinde toplanan toplam imza sayısını ifade edelim. Şu ana kadar Türkiye genelinde 153.571 seçmen ilçe seçim kurullarına giderek imza vermiş durumda destekledikleri adaylar için. Bu kapsamda Muharrem İnce, Memleket Partisi Genel Başkanı 55.851 imzaya ulaşabilmiş durumda. Yine Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan 52.119 imza toplayabilmiş durumda an itibariyle ve Ata İttifakı'nın adayı Sinan Oğan, o da 28.662 imzada şu an. Yine Vatan Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek 12.931 imza toplamış durumda. Yine bağımsız adaylar da var tabii 11 isim arasında en dikkat çekenlerinden bir tanesi ise Ahmet Özal. Ahmet Özal da şu an itibariyle 627 imza toplayabilmiş durumda. Burada bir de parantez açalım Mehtap. Bu 11 isim adaylık başvurusu yapabilmek için 555.980 liralık bir harç ücretini Yüksek Seçim Kurulu'na yatırmıştı. Bunlardan 100 bin imzayı bulanlar hem oy pusulasına girecek, aday olabilecek ve bu 555 bin liralık harcı geri alma hakkı da kazanmış olacak. Ancak 100 bin imzayı toplayamayanlara ise kötü haber var. Hem aday olamayacakları gibi hem de bu 555.980 liralık harç tutarını da alamayacaklar ve bu tutar hazineye iraat olarak kaydedilecek diyebiliriz. Burada bir de dikkati çekmek istediğim bir nokta var. Bu süreç şu an 3. gününde ve toplam imza sayısı 153.571. Ancak 2018 seçimlerine gözler çevrildiğinde 2018 seçimlerinde ilk gün yine bu isimler 100 bin imza için yarışmıştı. O dönem Cumhurbaşkanı adayı olmak isteyen isimler ve ilk gün tam 187.595 seçmen sandık başına gitmişti. Yine bu 100 bin imzayla aday olmak isteyen isimlerden İYİ Parti lideri Meral Akşener tam 4 saat sonunda 100 bin imzayı toplamıştı diyebiliriz. Bu bakımdan şu an itibariyle bu imza trafiğinin seçmenlerce katılımın düşük olduğunun altını çizebiliriz bu verilere göre. Son olarak da Yüksek Seçim Kurulu'ndan yine seçimlere ilişkin kararlar da alınmaya devam ediyor. Bunlardan en önemlisi de seçmen sayılarına ilişkin karar oldu. Bu yeni bir bilgi ve resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girmiş durumda. Bu kapsamda toplam 64 milyon 191 bin 285 kişi, 285 seçmen sandık başına gidebilecek. Bunların 60 milyon 904 bin 499'u yurt içinde, 3 milyon 286 bin 786'sı ise yurt dışında oy verme işlemine katılacak. Toplamda 64 milyon 191 bin 285 seçmen. Bir de görme engellilere ilişkin bu seçimde ilk kez kullanılacak bir şablon var.
O kapsamda da tam 814.120 adet şablon hazırlanarak görme engellilerin kullanabilmesi için seçimlerde hazır edilecek diyebiliriz. Biraz önce de söylediğim gibi saat 15'te ilk olarak Cumhur İttifakı'nın ittifak protokolünü, saat 16'da ise HDP'nin başını çektiği Emek ve Özgürlük İttifakı'nın seçim protokollerini Yüksek Seçim Kurulu'na getirmesini bekliyoruz diyelim. Gelişmeler oldukça aktaracağız diyerek sözü tekrar Ankara'dan Yüksek Seçim Kurulu'ndan İstanbul'a bırakalım Mehtap.
Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici, Saadet Partisi lideri Karamollaoğlu'nun Ayasofya'nın bazı bölümlerinin müze olarak kullanılabileceğine ilişkin açıklamalarını eleştirdi. Üzüm üzüme baka baka kararır dedi.
Cumhur İttifakımızın başardığı en büyük işlerden bir tanesi bu. Kime karşı yapıldı bu? Tüm dünyaya karşı. Hristiyan alemine karşı, Batı'ya karşı. İçimizdeki batıcılara rağmen bu yapıldı. Ama hala Ayasofya'yı müzeye döndürme hayali kurmak, bunu dillendirmek ya hazımsızlıktır, yani camiye dönüştürülmesini hazımsızlıktır, ya da gerçekten oranın cami olmasına karşı çıkanlarla yol yürümenin bir bedelidir. Ya da hani der ya atasözü, üzüm üzüme baka baka kararır.
SGK yeni bir genelge yayınladı. EYT'de taşlar yerine oturdu. Soru işaretlerinin büyük kısmı giderildi. SGK'lı başlayıp memuriyete geçenlerden askerlik borçlanmasına kadar detaylara inildi.
Genelge yayınlandı ve biz gene yokuz içinde. Gene büyük hüsrana uğradık. Seçime kadar biz haklarımızı istiyoruz.
Onlar gözleri yolda emeklilik istiyor ama genelgede 2000'ler için adım yoktu.
23,5 yıldır hizmet ediyorum. Çalışma arkadaşlarım benden az primle emeklilik hakkı kazandılar ve iş yerlerinde açıkçası psikolojik olarak çok huzursuzuz.
Sosyal Güvenlik Kurumu EYT ile ilgili genelge yayınladı. Kimlerin düzenlemeden yararlanıp emekli olabileceğini, kimlerin olamayacağını açıklık getirdi. Memuriyetten önce SSK'lı olanların durumu belirsizdi. Askerlik borçlanmasının sigortalılık tarihini öne çekip çekmeyeceği tartışma konusuydu. Genelgede onların durumu da netleşti. Peki ya kapsam dışı kalanlar? İşte onlardan üçü 8 Eylül 1999 sonrasında işe girdikleri için onlar EYT kapsamında değiller. Emekli olabilmeleri için 20 yıl daha çalışmaları gerekiyor. Genelge yayınlandı. İşte o genelgeyle de Bir kez daha hayalleri suya düştü.
98 gördüğünüz gibi staj mağduruyum ben.
Ne zaman başladınız işe?
98 yılında.
Kaç yaşındaydınız o zaman?
O zaman lise döneminde başladık.
Arkadaşlarınız gezerken siz çalıştınız mı?
Biz çalıştık yani hem de 15-16 saat çalıştık. 20 yıllık daha beklememiz gerekiyor.
Var mı o kadar güç?
Maalesef.
2002 girişliyim. 7200 günüm var. 15 yıl daha beklemem lazım. Primim olduğu halde. İnanın yani çalışma azmimiz kalmadı, iş yerinde huzurumuz kalmadı. Bayağı bir mağdur olduk.
Emeklilikte bir güne takılanların gözü gelecek karardaydı. O kararı bekleyenlerden biri Mehmet Uysal.
12 saat ayakta çalışıyorum yani. Ayakta, tezgahtarım. Ben çalışamam. Belki 3 sene, 5 sene.
Ramazan Arslan da o binlerce kişinin arasında.
2001 sigorta girişliyim. 20 sene daha çalışmam gerekiyor emekli olabilmem için. Bizi kapsamaması bizi çok üzdü.
Onun da gözü genelgedeydi ama bu sefer de olmadı.
Eşit, kademeli bir emeklilik istiyoruz. Yani 2000'in sonrasını bizleri de kapsayacak, kimseyi mağdur etmeyecek bir sistem istiyoruz. Genelgeyle biz de hüsrana uğradık.
Sayıları az değil, 16 milyon kişi etkilenecek 2000'lerle ilgili karardan seslerini daha da çok duyurmak için kolları sıvadılar. Emeklilikte Adalet Derneği'ni kurdular. Seçime kadar adım istiyorlar.
EMADDER'i kurduk çünkü çok büyük bir haksızlık vardı. Başka çaremiz yoktu. Sayımız birden çığ gibi büyümeye başladı. Gene büyük hüsrana uğradık. Seçime kadar biz haklarımızı istiyoruz.